Bu arabada önemli olan ne? Şimdi arabayı bir dışarıdan bir göster şöyle. Kapalı kasa Doblo'da klima olmaz. Doğru. Şimdi klima olmaz diye bu arabanın orijinaline sadık kalarak ekspertiz yapmaya çalışıyor bazı insanlar. Gel. Şimdi bak bu zaten paslanmış. Doğru mu? Bu klima kompresörü. Sonradan takılan bir şey. Bak burada boruları var. Yani bu araba frigolu. Yani arka kasası buzdolabı. Orijinal değil. Doğru. Sonradan yapılan bir şey. Ama bu aracı satın alan kişi, tamam mı? Bunu bilerek satın alıyor zaten. Yani frigolu olduğunu bilerek alıyor. Yani bundan dolayı ekmek yiyecek. Bu araba ticari bir araba. Şimdi sen bunun bozuk olduğunu, bu orijinal değil diye söylemezsen, yazmazsan, yani nasıl LPG'li araçlarda sonradan LPG olduğu için LPG sistemine bakmadıkları gibi bu da sonradan diye buna da bakmamışlar. Şimdi klima kompresörü bozuk. Hiç yoksa 25-30 bin lira para minimum sadece kendisi. Şimdi biz bunu söylemezsek ne olur? Olmaz. Doğru mu usta? Olmaz. O yüzden ne yapacağız? Biz bunların hepsini bilgilendireceğiz. Sonradan da olsa varsa bir sıkıntı. Doğru mu? Noktasına virgülüne kadar her şeyi yazmak zorundayız. Allah'a emanet olun. Doğru, böyle bilgiler için, tamam mı? Bunlar küçük şeyler değil, bunlar büyük şeyler. Bilgiler için Hayrınıgör Ekspertiz firmalarımızı kesinlikle tercih etmelisiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.